Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Canlı yayındayız. Canlı yayında soruları cevaplamaya çalışacağız. Şu kartları düzenleyelim. Facebook'ta ve Instagram'da da canlı yayınlar yaptık. Bitti. Çok yazan var arkadaşlar. Ama çok kontrolsüz bir şekilde yazınca. Evet. Evet, merhabalar. Merhabalar herkese. Canlı yayındayız. Bakalım. Enerjimizi düşürmeyelim. Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Sizler de iyiyseniz sıkıntı yoktur değerli dostlar. Evet. Şu an canlı yayında 15 kişi, 19 arkadaşımız var. İyiyiz, siz de iyiyseniz sıkıntı yok. Ama değerli dostlar şunu rica ediyorum. Instagram'da, Facebook'ta ve YouTube'da da beni takip eden arkadaşlar, orada, burada ve şurada da ayrı yerlerde sürekli benden özellikle bastıra bastıra kart istemez. Bir kere baktık yeter. Değil mi? Selamlar kaptan. Lamia iyiyim. Sen de iyiysen sıkıntı yok. Önce bir aşk acısı çeken kişilere bakalım. Aşk acısı çeken kimler var? Ve Instagram'da biraz önce ve Facebook'ta yorum yapmadım olsun lütfen. Kaptan. Kaptan isminiz nedir? Çok merak ettim. Kaptan, ilk defa görüyorum sizi. Eyvallah Necati Bey, kurtulduysan sıkıntı yok. Raziye Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Raziye Kadem. O zaman tamam. Kaptana bakalım. Kaptan 1, 2, 3, 4. Vallahi Kaptan Bey, Feyyaz yaza yaza artık o Feyyaz'ı görmekten yoruldum. Yazan arkadaş kimse. Bana biraz acısın ya. Bak kafam karışıyor. Ben kaptana bakacağım, Feyyaz diyorum ya. Yani anlayın ha kafamın ne kadar karışık ve rahat olmadığını. Kaptan Bey ya da hanımefendi bilmiyorum, kusura bakmayın. Burada yıldızlar var. Yıldızlar bizde para muhabbeti veya buna benzer bir durumdur. Burada yıldızlar çok fazla, burada tek. Ben çok seviyorum, o az seviyor. Bu benim kadar değer vermiyor. İki taraftan birinin sevgisi az. Dünya ile alakasını kesmiş biri.
Yine dünyayla alakasını kesmiş biri bak. Çok önemli. Baksana uyuyor kılıçlar da üzerinde. Burada bir adam var, elinde el feneri var ama dikkat etseniz adamın gözleri kapalı. Lamba yansan olur, ne yanmasan olur. Sen gözlerini kapatmışsın. Dünyayla alakasını kesmek. Yıldız bizde kız veya kadın sayısının veya kişi sayısının birden fazla olduğu anlamına da gelir. Yani ya ilişki konusunda ben çok seviyorum ama karşı taraf benim kadar sevmiyor. Ve ilişkinin içinde sanki ikinci, üçüncü kişiler gibi var. Ya o yüzden ilerisi olur mu dersen biraz zor olur derim. Tekrar bağlantı kurulabilir ama işin sonu zor kaptan. Şeyma Akkaya. 2, 4, 5. Falın içinde balığın çıkması kısmet berekettir. Terste oturan bir kadın. Önlük giyen birinin bir şeyler elde etmesi. Bu küsmek, kırılmak anlamına gelen bir ifade. Ne anlama geliyor mu? Adam ilk aşamada seviyormuş seni. Ama sonradan bu adam fikri değişmiş. Ve hatta bu adamla ilerisinin olmayacağını sen de biliyorsun. Hani bunun için bekliyorsun, belki mücadele ediyorsun. Ama bir kere kırılma, küsme, ayrılma olmuş. En önemlisi Joker, uçurumun tepesinde bir adam var. Önüne bakmıyor, yukarıya bakıyor. Yani sonuna kadar gitmeyecek, kısa düşünen bir karakter anlamına gelen bir şey. Anlatabildim mi? Görüntü bu. Hani sonuna kadar gidecek potansiyel yok maalesef. <clears throat> Çok yazan arkadaşlara bakmayacağımı da tekrar tekrar bildirmek istiyorum. Bunu bilin. Yani özellikle söylüyorum. Böyle mülayim bir şekilde bekleyen insanlar onlara saygısızlık yapmış olduğumu düşünüyorum. Biraz önce aynısını Instagram'da da söyledim. Dedim ki ya biraz bekleyin yazmayın diyen arkadaşlar bekliyor. Israrla yazan kişiler yazıyor. Ben ne yapmış oluyorum biliyor musunuz aslında? Beni dinleyen adama bakmıyorum. Beni dinlemeyene bakıyorum. Yani sıkıntı bu. Ya Mehmet anlıyorum da bana da bir yorum yapmak istesin desin ben de yazarım. Merak ederim yani ama Fatih Bey bakıyor 2, 3, 4 deme ya. Yeter yani birazcık da dinle. Sohbet ediyoruz öyle düşün. Değil mi? Hadi canlı yayında 11, 31 kişi var, 11 kişi likelamış. Zaten videomuzu da izleyen yok ha. Vallahi uzun zamandır video çekmiyorum. En son videoda zaten sesim düşüktü. Yani çünkü bakıyorum izleyen yok. Hani arkadaşlarınıza yönlendirecektiniz YouTube kanalımıza. Öyle sözler vermiştiniz bize değerli dostlar.
Ya. Bakıyorum sürekli aynı kişiler ısrarla yazıyor. Ben de bakıyorum ha. Ben de hep bakıyorum. Bak 32 kişi var şu an canlı yayında, 15 kişi likelamış. Nazlıyım. Teşekkür ederim. Kendisi bir şey soracağım. Benimle hiç muhatap olan, yüz yüze gelmiş olan canlı yayında kimse var mı? Çok merak ediyorum. Benimle yüz yüze gelen canlı yayında Nilüfer Hanım var. İşte onu görüyorum. Başka? Story. Yani bir onunla seninle İstanbul'da görüştük. Başka? Gelen var mı yüz yüze benimle? Hiç kimse yok. Sağ olun Necati Bey. Vallahi hiç gelen yok, giden yok, bakan yok, eden yok. Video çekeceğim. Neyi çekeyim diye düşünüyorum. Çünkü izlenen yok. Çünkü maalesef şu anki durum şeye gelmiş. Bana yorum yapıyor mu, yapmıyor mu? Yapmıyor mu? Bakmıyorum. Bana yorum yapıyor mu? Bakıyorum. Biz bu moda girmişiz. Sayılır. Özlem İzmir'deki. Evet, sayılır. Vallahi kimse yani izliyorsa da yani çok az kişi izliyor. Evet. Kendisine yorum yapmadığım kimse var mı arkadaşlar? Hiç yorum yapmadım. Ya Fatih Bey sen bana hiç bakmadın. Sevgi Hanım şu an Sivas'tayım. Normalde Alanya'dayım. Ama Sivas'tan sonra ailem, yakınlarımın olduğu Mersin'e geçeceğim. Ruşa Melek. Yok be. Onu da yapmayak Necati Bey. Ruşa Melek ilk defa görüyorum isminizi. Buyurun. Duygusal anlamda kırılmışsın. Geçmişteki bir olay senin canını çok sıkmış. Ve bundan dolayı tadın kaçmış. Bunu unutmalısın. Ruşa Melek diyorsun ya, aklındaki kişi pişman olur. Unut. Geçmişteki bir olay duygusal kırılmadan bahsediyor seninle ilgili. O yüzden bununla ilgili ilerisi çok kötü. Vallahi Sevgi Gezer İzmir'e gelmekten ben yoruldum. İzmirliler gelmemek için çok mücadele etti. Hiç unutmam. Bakın ben şöyle notlar tutuyorum. Şimdi ben size benim özel notlarım var. Göstermek de istemiyorum isimlerini de. Benim bilen bilir. Ben her zaman not tutan bir adamım. Mesela bir gün İzmir'e geldim. Listemde 46 kişi var. İzmir'de görüşeceğim. İşte Bornova'da var, Alsancak'ta var, Karşıyaka'da var, Göztepe'de var. Var da var. Liste hazırladım. 50 kişiyle görüşeceğiz. Gittim Alsancak'ta evi tuttum arkadaşlar. 3-5 gün kaldım. Bir tane adam Allah'ın kulu gelmedi. Bir tane gelmedi ya. Bir kişi. Neyse. Aradan 3 ay, 5 ay, 6 ay geçti. Bir daha gittim. Gene kimse gelmedi. En son gittiğimde de 4 gün. Gene kimse gelmedi.
Vallahi Fırat işte Mardin'e gidek de. Mardin'e geldim. Nerede kalacağım? Nerede insana bakacağım? Onlar da ayrı bir dert. Bursa'ya gittim. Boş günüm yok. Örnek veriyorum size. Ne bileyim. Konya'ya da gittim. Dünya kadar insan geldi. Yani şehrin, ya İzmir'de zaten falcı çok. Ya zaten kimse de Fatih Bey ben gelmeyeceğim ama sen gel diyen de yok zaten. Herkes gel diyor. <laughs> Gelince de kimse gelmiyor. Hemen sana söyleyeyim sebeplerimizi. Ya kendisi hastalanıyor. Gelmek isteyen. Kendisi rahatsızlanıyor. Çocuğuna bir şey oluyor. İzmir'in bir yerine gidiyor. Yazınsa işte Çeşme'ye falan gidiyorlar. Bir şeyler oluyor. Kısmet olmuyor yani. İstanbul ayrı bir dert. Bir yerden bir yere gidiyorsun 4-5 saat. Evet biz konuyu saptırdık. Sağ ol Fırat, Allah razı olsun. Düşünmen yeter. Evet başka? Ruşa Melek. Valla WhatsApp'tan ulaşabilirsin bana. Profil resminde telefon numaramız var. Aman vazgeç kalbim. Ben Feyyaz demekten yoruldum. Sen de Feyyaz'ı F'ye çevirdin ha. Vallahi helal olsun. Nis. Nis yeni birisi. Nis. Büyücü, karakter sahibi bir kişilik, duygusal anlamda seven biri. Yani doğru biri girecek ve güzel birisi girecek hayatına. Büyücü bize kötü bir kart değildir ha. Karakter sahibi, doğru, güçlü ve sonuna kadar gidecek bir adamdır bu. Bu da seven bir kadın. Vuşa Melek nerelisin? Çok merak ettim. Sanki bizim oralardansın gibime geliyor. Vallahi Mehmet inşallah güzel olur ya. Vallahi Memur Hanım işte dediğim gibi niye benden uzak duruyor, yakın duruyor ona bir şey diyemem. Pelin Hanım zaten siz sürekli yazıyorsunuz. Ne yazdığınızı ben de bilmiyorum ki. Ben çözemedim sizi. Evet, pişman mı diye soruyorsun Hakan, değil mi? Bakalım. Sence pişman mı? Bakalım. Şuradan bir kart alayım. Şuradan da bir kart alayım ve açalım. Vallahi kafası karışık. Ne yapacağını, ne edeceğini bilemeyen bir adam. Önlük giyen bir adamın da bir yerlere giriş yapması yeni bir başlangıçtır. Yani şu an ne yapacağını, ne edeceğini bilemiyor ama bu Hakan tekrar hayatıma girer bir başlangıç yapar mı sorusuna evet diyebilirim.
Ya ben sana bir şey soracağım. Bir adam benden ayrılmış. Pardon, bir bayan. Bir bayan benden ayrılmış. Tamam mı? Ama ben hala seviyorum ya da değer veriyorum kendisine. Öyle düşünün. Öyle düşünmenizi istiyorum. Ya beni özledi mi? Pişman mı? Bunlar aslında insanların ya da beni arayacak mı? Bana mesaj atacak mı? Ya bunlardan geçin ya. Kurban olayım geçin. Yani kendinizin seviyesini bu kadar düşürüp de adamı bu kadar büyütmeyin gözünüzde. Ya da kadını. Bir mesaj atsın yeter. Bir kere arasın yeter. Bir sesini duyayım yeter. Yapmayın böyle şeyler. Bırak o senin sesini duysun. Bırak o sana mesaj atsın. Değil mi? Hadi videoyu likelayın. Kimse likelamıyor. Bak keyfim yerinde. Ara ara konuşuyorum. Ara ara bakıyorum dikkat ederseniz. Gerek yok Pelin Hanım, sağ olun. Düşünmeniz yeterli. Sabahat Hanım sizinle konuştuk sanırım Instagram'da ya. Hatırladım ben sizi. Vallahi Sevgi Hanım İzmir'e... Ben sana şunu da söylüyorum. Bakın arkadaşlar. Ben bir şey daha soracağım. Şu an canlı yayındaki sayımız 47 oldu. Benim karşıma oturup da yüz yüze fal baktıran biri var mı? Yüz yüze fal baktıran. Hani oturmuşuzdur da fal baktığımız biri var mı? Keşke çıksa ya. Çok merak ediyorum. Nilüfer sana fal bakmadık ya. Telefonda değil. Yüz yüze. Yüz yüze. Vazgeç kalbim. Siz baktırdınız mı? Ya niçin soruyorum biliyor musunuz? Hani <clears throat> ben şunu iddia ediyorum. Yeter ki ortam, konum güzel olsun arkadaşlar. Ben mesela birisi gelir der ki ya ben şunu istiyorum. Elgin Aliyev ne zaman geldin? Ha, buraya geldiniz. Sizin bir sevdiğiniz olur değil mi? Değer verdiğiniz biri vardır. Sevgilindir, nişanlındır, kocandır. Değil mi? Karşımda olsun. Karşımda olsun. O bana söylemeyin. Siz bana söylemeyin sevdiğiniz kocanızın, arkadaşınızın adını. Siz bana söylemeden ben size bulurum.
İşte onun için şunu sordum canlı yayında karşıma fal için yüz yüze telefondan, WhatsApp'tan görüntülü bahsetmiyorum. Karşıma çıkıp da. Keşke olsaydı. Facebook'ta vardır. Emin olun Facebook'ta çünkü benim Kıbrıs'ta çok gittiğim, Mersin'de de görüştüğüm insanlar var. Onlardan size gösterip belki İstanbul'da falan da vardır. Varsa buyursun. Bunu yapabilecek potansiyelde insan da varsa buyursun gelsin söylesin bana. Ha, mesela diyelim ki ben İzmir'e gittim. İzmir'de kim var? Ahmet var. Ahmet'i belki buradan tanıyoruz diyeceğiz internetten. Ahmet değil. Ahmet en yakın arkadaşını getirsin. Ha, bir sevgilisi nişanlısı olsun. Ben onun adını bulurum. Karşımda olsun. Dürüst olsun tabii. Bizimle böyle makara yapmasın. Bulurum. Makara yaparsa zaten kıyameti kopartırım. Gönderirim. Vallahi Sevgi Hanım, Alsancak'ta da kaldım, Karşıyaka'da da kaldım. Alsancak'ta Kıbrıs Şehitleri Caddesi var. O işlek olan, kordon değil de diğeri. Hemen orada günübirlik evler tutuyordum. Oralarda kalıyordum. Yani oralardaydım ben. Geliyorum ama kimse gelmeyince ancak o caddede yürüyorum, sahilde oturuyorum, çay kahve içiyorum. İnternetten işimizi hallediyorduk. O yüzden gelmemin çok büyük bir faydası ya da zararını görmedim. Ama belli olmaz. Nisan'ın sonunda belki gelirim, belki gelmem. Ya şimdi gelmeyen insanlara da bazen hak veriyorum. Mesela genelde ben ev tutuyoruz günübirlik. 3 günlük, 5 günlüğüne. Şimdi ben 40 yaşında bir adamım. Yani yanıma gelen bir bayan da yanıma gelmemekte hak da veriyorum. Tanımadığı bir insanın evine gidip de erkek olan bir adamın evine gitmek zordur. Katılıyorum. Ben de öyle durumlarda diyorum ki arkadaşınız varsa beraber gelin. Tek gelmeyin yani. Ancak öyle çözüm bulabiliyorum. Ama kafede dışarıda olmuyor ki. Kafede olunca kafeci siz burada neye baktınız, nasıl geldiniz, fal için şöyle mi oldu? Bir de o muhabbetlere giriyorsun. O yüzden hiç girmek istemiyorum. Ya zaten İzmir'de, Alsancak'ta yürüsen abi fal var, kahve var, gel bir kahve iç, falına baksınlar. Yani yoldan geçsen fala bakıyorlar zaten. Öyle bir sıkıntılı bir bölge de değil. Aslında daha çok rahat. Aslında benim en doğru olacağım yerlerden biri ama bize denk gelmiyor demek ki. Ya onlar kazanıyor zaten Özlem. Ya senin kalbin çok temiz, sana yollar var. Adam seni çok seviyormuş ama aranızda bir engel var. Hele bir de büyü var dedi mi tamam işte. Çünkü sen kör aşık olduğun için mazeret bulman lazım. Aa büyü varmış deyip hop tamam. Ondan sonra adam seni çarp baba çarp. Çarptıktan sonra da bana geliyorlar.
Hakikaten öyle. Şimdi ben herkese büyü var diyorlar. Ya demeyin arkadaş herkese büyü var diye ya. Demeyin. Siz de inanmayın herkese. Diyorum ya, yürüyün siz de beraber gidelim bir caddede. Herkese sor. Hepimizde büyü var. Hepimizde. Zeynep Hanım şu an Sivas'tayım. Yarın değil öbürsü günde büyük ihtimalle Mersin'e geçeceğim. Ya Nilüfer diyorum ya, modum yüksek bugün. Türkiye'de yendi ya, ondan da mutluyum biraz. Vallahi inşallah özledim. Şimdi bir de İzmir Alsancak'ta kiraladığım evi de adamlar satmış. Yerde kalmadı elimizde. Eskiden kafamız rahat. Bizim yerimiz gibi gidiyorduk. Evet. Yurdanur, Bostancı. Vallahi kalabalık bir aile ortamı var. Ama hayatına yeni biri girmeyecek. Tanıdığın geçmişten biri girecek. Ondan bahsediyor. Yeni biri değil, geçmişteki biri. Ve bununla ilgili bir bağlantı gözüküyor. Yeni biri de girse senin bildiğin biri girecek. Ama biri girecek mi? Kalabalık bir aile ortamı var. Bir düzen kuracaksın yani. Biraz sohbet, biraz fal. Öyle dedik. Gülhan. Ya Gülhan burada bir kız bekliyor böyle üzgün, keyifsiz, moralsiz. Sanki bir adım atacak ama o adım atmanın arkası gelir mi dersen biraz zor derim. Sıkıntı o. Sebnem, aklındaki kişiyle ne olacak demişsiniz. Burada baksana diyor bir dileğim var. Aynen öyle. Dilek ağacına dilek dileyen bir kadın. Mahkeme. Önemli bir şeyler olacak. Belki bu dileğimiz olacak mı sevgilimizle ilgili? Kesinlikle olacak. Güzel düzen kurabilir miyiz? Kurabiliriz. Redmi telefon. Redmi telefon. Redmi telefon. Vallahi çok güzel bir şey çıktı. Değnek beşlisi dediğiniz birlik, beraberlik olmak, oluşmak anlamına geliyor ve arkada mutlu bir aile tablosunun gelmesi de buna işarettir. Ezgi Hullar. Yeni iş hayatı nasıl olacak? İlk aşamada istediğin gibi olmayacak ama zamanla rayına oturacak ve bir düzen kuracaksın. Sağ ol Mehmet, teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Melahat Hanım. Maalesef Melahat Hanım. İhanet, aldatmak veya ilişkin içinde üçüncü bir kişi olması anlamına geliyor. Yurdakul. Simyacı ise kafa karışıklığı. Bu işin içinde kötü enerji de var bak. Kolay kolay söylemem ama var gibi gözüküyor sende. Eski eşinizle ilgili sorunuza cevap olarak böyle söylüyorum.
Nilüfer. Aslan adam ve mutlu bir aile tablosu var. Hani bazı şeyler olacak ama hemen değil. Sana geçen de öyle demiştim ha. Hani pasaport konusu da dersen, başka bir şey de desen geç olacak gibi bir ifadeden bahsediyor. Ama olacak çünkü mutlu olacağım. Bir değil. Bunları da kaldırayım. Kısa kısa her karttan birazcık veriyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Saime arı. Düzelecek efendim. Sedir ağacı sıkıntılı yollardır. Abul hayat da ölümsüzlüktür. Yavaş yavaş olacak. Biraz daha sıkıntı devam edecek. Sanki 40 gün, 40 gece gibi arkasından düzelecek. Sizden gözüküyor. Ölümsüzlük evlilik sonuna kadar giden ilişki anlamına da geliyor. Adsız seyirci. İş konusunda veya beklentin güzel. Aşk konusunda da yine belki birileri girecek, bir şeyler olmayacak ama arkasından bir düzen kurulacak. Hani aşk hemen bir şey olmayacak ama okul veya iş konusu güzel. Hemen olacak. Aşk biraz rötarlı. Belki yine yanlış tercihlerde bulunacaksın ya da yanlış kişiler girecek ama arkası gelecek. Sevgilim geri dönecek mi diye video çekeceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kartları kapalı koyacağız. Videosunu çekeceğiz. Bir de tarot ders muhabbeti var ya, onlarla ilgili harflerle ilgili bir videomuz olacak. Onu da söyleyelim. Fırat. Fırat körpelik var. Cehennem var. Valla Fırat çok kötü çıktı ya. İlişki konusunda sanki biraz kafalar, fikirler değişmiş. Hani aslında körpe birazcık sonuna kadar gidecek bir toyluk olması anlamına geliyor. Fırat, senin ilişki konusunda bir düzen yoksa sana bir işlem yapalım ya. Tekrardan. Çok kötü çıktı Fırat. Valla işte öyle. 24 dakikadır canlı yayın yapıyoruz ha. Evet dostlar, ben müsaade edeyim. İsteğim çok oldu. Uzun sürdü. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere değerli dostlar.